Modart PC'den herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda sizlere yanımda da görmüş olduğunuz Cougar'ın helor 240 mm All-in-One sıvı soğutucusunu inceleyeceğiz. Ama bu sıvı soğutma bildiğiniz sıvı soğutmalara benzemiyor arkadaşlar. Hemen şurada elimde de görmüş olduğunuz termal bir sıvı çıkıyor içeriğinden. Kendi sıvısını doldurabileceğiniz bir sıvı soğutma yapmışlar arkadaşlar. Bunun tüm detaylarını videonun ilerleyen kısmında zaten görebileceksiniz. Biz hiç vakit kaybetmeden ürünün hem kutu içeriğinden hem de yapısından başlayacağız. Fakat bu videomuzda yine her zaman olduğu gibi bir montaj rehberi de içerecek. Muhakkak o kısımlarını da dikkatli bir şekilde izleyin arkadaşlar. Sizlere iyi bir rehber olmasını amaçlıyoruz her daim elbette. Şimdi dediğim gibi kutunun içeriğinden başlayalım. Helor 240 ürününün kutusunu kapaklı bir şekilde açtığımda ilk elime bu termal sıvı denk geldi arkadaşlar. Plastik bir jelatin içine eklenmişti elbette. Ayrıca bu sıvının standart bir hani ucuz benzinlikte satılan saf su olmadığını da belirteyim. Üstünde antifriz diye yazılmış fakat bu tamamıyla soğutma sıvısı olarak geçiyor. İçinde saf su ile polipilen glikol olduğu da belirtilmiş. Yani dediğim gibi benzinlikte satılan 5 liralık saf sularla karıştırmayın arkadaşlar. Diğer kutu içeriğine baktığımızda ise sert plastik bir kap çıkıyor. Bu kabın içinde gerekli fan montaj ve pompa montaj vidalarıyla beraber tüm backplate'lerde eklenmiş ki bunun böyle sert bir plastik kaba koyulması gerçekten çok ince bir detay. Bunlar dışında iki tane de yine plastik poşetler içerisinde fanlarımız çıkıyor arkadaşlar. Bir de RGB LED kontrolcümüz bulunuyor elbette. Bu LED kontrolcüsü anakartımızla senkron bir şekilde çalışma özelliğiyle beraber kumandasıyla da harici olarak RGB LED efektlerini değiştirmenize olanak tanıyor. Soğutucumuzun kendisi ise bir jelatine sarılı şekilde çıkıyor fakat radyatörümüz için harici bir karton koruma yapmışlar. Bu da özellikle yurt dışından ithal edildiği zaman radyatörün arasındaki ısı yayıcı kanatçıkların zarar görmesini önlemek için oldukça güzel düşünülmüş. Şimdi Cougar helor 240'ın pompa ve radyatör özelliklerinden bahsedeyim sizlere. Hemen alt yüzeyi çevirdiğimizde bu bölgede 6 santime 6 santimlik nikel kaplamalı bir soğutma yüzeyi görebiliyoruz. Fakat buradaki malzeme aslında bakır arkadaşlar. Tamamıyla üst kısmına bir nikelaj kaplama yapmışlar ki bu sayede hem korozyonun önüne geçmişler hem de soğutma performansını artırma için pürüzsüz bir yüzey oluşturmuşlar. Pompanın çerçeve kısmı tamamıyla siyah plastik fakat oldukça yüksek olduğunu belirtebilirim. Toplam 8 santim yüksekliği var arkadaşlar. Bunu standart kapalı sistem sıvı soğutmalarla veya rakip markalarla kıyasladığınız zaman çok yüksek olduğu zaten gözle görülür bir gerçek. Ama bunun da neden böyle yüksek tutulduğunu zaten anlatacağım sizlere. Hemen üst kısmında oldukça kalın şeffaf akrilik bir kapak bulunuyor. Bu kapak zaten bir RGB görünümü sağlıyor kullanıcılara. Fakat kapağın iç kısmındaki şeffaf bölgeden içeri baktığınızda özel sıvı soğutmalarda genelde tercih ettiğimiz flow metre olarak adlandırılan bir akış göstergesi yer almış. Bu akış göstergesi ise pompanızın sıvı akış hızına göre hızlanıp yavaşlayabiliyor. Olası durumlarda diyelim pompanız bozuldu veya sistemde bu pompanın güç bağlantı kablosunda otomatik bir Ayar eklediniz, pompanız kendini durdurabilir anakart yazılımından dolayı. Bunu hızlı bir şekilde gözlemleyip hızlıca müdahale etmek tamamıyla sizlere kalmış oluyor. Pompanın hemen sağ tarafında iki adet boru konumlandırılmış. Tabi bu borular birbirine yakın değil, oldukça uzak bir mesafede arkadaşlar. Ayrıca yaklaşık 145 derecelik açıyla hareket ettirme imkanı sizlere de sunulmuş. Çok esnek bir malzemeden olduğunu belirtebilirim. Radyatörde bakacak olursak toplamda 12 adet sıvı kanalı bulunuyor. Sıvı kanalların arasında bulunan ısı yayıcı kanatçıklar ise oldukça sık dokunmuş. Bu da ısı iletimini hızlandırmak için önemli bir etkendir. Boyutuna bakacak da olursak kalınlık 27 milim standart, yani rakip markalarda da hep 27 milim kalınlığında oluyor bu radyatör. Ayrıca malzeme noktasında ise tamamıyla alüminyum malzeme. Bakır radyatörler elbette bizim eski zamanlarımızda çokça görülebiliyordu. Fakat bakırın biraz korozyona hızlı bir şekilde uğraması özellikle kapalı soğutma sistemlerinde artık tercih edilmiyor. Ama günümüzde hala özel sıvı soğutmalı sistemlerde bakır radyatörler mevcut. Dediğim gibi kapalı sıvı soğutma sistemlerinde tüm markalar artık alüminyum kullanıyor arkadaşlar. Pompanın kablo yapısını da hızlıca göstereyim sizlere. Yine sağ tarafından 2 adet kablo çıkarılmış. Bunlardan bir tanesi RGB LED bağlantısı için, diğeri ise 3 pinli hız kontrol kablosu. 12 voltluk bir çalışma gerilimine sahip. Toplam tüketimi ise 3.36 watt olarak belirlenmiş. Oldukça düşük olduğunu da belirtebilirim. Fakat kullanılan pompanın dönüş hızı diğer rakip markalardan biraz daha yüksek. Yaklaşık 2750 RPM, kutu üstünde 2700 yazılmış fakat yaptığım testlerde 2750 RPM dönüş hızını ben gördüm. Onu da zaten test kısmında sizlere sunacağım. Hiç merak etmeyin. Şimdi hızlıca fanlarımızın özelliğinden devam edeyim. Soğutucumuzun kutu içerisinde toplamda 2 adet hidrolik bilyalı fan çıkıyor. Bu fanların çerçeve kısmı siyah renkte. Kulakçık kısımlarında titreşim önleyici silikonlarda bulunuyor. Hemen kanatçık yapısı ise buzlu beyaz tonda. Tamamıyla göbek kısmında bulunan RGB'lerin yansıyabilmesi için bu renkte yapılmış. Fanımızın bir bölgesinden 2 adet kablo çıkıyor. Bunlardan bir tanesi 3 pinli RS1 RGB LED bağlantısı için, diğeri ise fanların hız kontrolünü sağlamak için 4 pinli PWM kablosu. Fanın dönüş hızı ve hava akışı özelliğine de bakacak olursak 600 ila 1800 RPM aralığında dönüş hızına sahip. Fakat hava akışı ve statik basıncı oldukça yüksek. Yaklaşık 75 CFM'lik bir hava akışı sağlayabiliyor ama tekrardan kutu üstüne bakacağım arkadaşlar. 78.4 CFM'miş. Yani biraz eksik söyledim. Ama statik basınçta 2.4 mm H2O değerinde statik basınç sağlayabiliyor. Bu da özellikle radyatör gibi soğutmalarda oldukça önemli bir oran. Şahsen radyatör soğutma tarafında gerçekten çok güzel bir performansa sahip. Ama tabii ki de bunun sağladığı eksi bir unsur da ses oluyor arkadaşlar. 37 desibellik ses şiddeti veriyor bu fanlar. Maalesef ki kullandığınız zaman bunu son hızda hissedebiliyorsunuz. Burada asıl değineceğimiz nokta bu sıvının neden eklendiği. Çünkü burada çoğunuzun aklına şu soru denk gelecek. Pompa bize gelirken, yani sıvı soğutma bize gelirken içinde su yok mu?
Var arkadaşlar. Arka plandaki videoda zaten göstereceğim. Hemen pompanın sol tarafına G1/4 dişli dediğimiz bir kör tapa eklenmiş. Orada bir uyarı yazısı bulunuyor elbette ama bu çok da sorun değil benim için. Bir düz ağızlı tornavida yardımıyla buradaki kör tapayı yerinden çıkartıyorsunuz. Söktüğümüzde ise Helor sıvı soğutma ürünümüzün tamamıyla içinde hazır bir şekilde sıvıyla geldiğinde gözlemleyebilirsiniz. Yani sizlerin harici olarak sıvı eklemesine gerek yok. Peki kullandığım sıvı soğutmanın içindeki termal likidin azaldığını nasıl anlayabilirim? Eğer Cougar'ın Helor gibi üst kısmında akrilik bir panel yoksa onu da anlayamazsınız. Cougar'ın Helor'undaysa bunu nasıl anlarsınız diye soracaksınız elbette. Radyatörü aşağı doğru tutarsınız arkadaşlar. Tabi yerinden sökmeniz lazım. Bazen yerinden sökmenize gerek olmadan bile şu ortasındaki akrilik panel çok aşırı hava kabarcığı yapmışsa dersiniz ki tamam, likit azalmış, hemen yan deliğini açayım, oradan sıvı eklemesi yapayım, olayı çözersiniz. Ama dediğim gibi diğer siyah renkte kapalı pompa yuvasına sahip olanlarda bunu gözlemlemeniz çok zor. Tabii üçüncü bir soru da vardı. İşte ben kendi kullandığım farklı bir marka kapalı sistem sıvı soğutmamda nasıl sıvı eklemesi yaparım? Onda da ekleme yapmanız oldukça zorlaşabilir. Çünkü bunun için hemen alttaki soğutma plakasını tüm vidalarından söküp oradan sıvı eklemesi yapmanız lazım. Ama burada contanızı yırtabilirsiniz. Sonrasında sızdırma sorunları yaşarsınız. Fakat Cougar'ın Helor'da bu tür sorunlar ortadan kalkmış ve kullanıcıya tamamıyla bağımsız, özgür bir yapı sunulmuş. Unutmadan şunu da söyleyeyim sizlere, işte bu sıvı soğutmanın likidi yenilenebiliyormuş, ben bunu alayım ömrümün sonuna kadar kullanayım diye düşünenleriniz olabilir. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Burada pompanızın kullanım ömrü çok önemli. Mesela Helor soğutucusunda kullanılan pompa 50.000 saatlik MTBF ömrüne sahip. Yani bu da günlük 12 saatlik kullanımı baz alırsak yaklaşık 10 yıl eder arkadaşlar. Pompanızın çalışma ömrü el verdiği sürece dilediğiniz gibi likidini değiştirip kullanmanız mümkün kılınmış sizlere. Bunu bilerek <laughs> netletmek istedim. Bazılarınız yanlış algılayıp ömrünün sonuna kadar kullanacağını zannedebilir çünkü. Şimdi hızlıca montaj rehberimize geçelim ve sonrasında canlı performans testini sunacağım sizlere. Evet, şu an Cougar'ın helor 240 mm sıvı soğutmasının montajına geçmiş bulunuyoruz. Fakat her zaman bizim mantığımız neydi? Daima montajı kolaylaştırmak için tamamıyla sıralı bir şekilde ilerlemek arkadaşlar. Ben de bu koşullarda bir rehber oluşturdum sizlere. Cougar'ın montaj braketleri anakartlar üzerinde bulunan dahili braketleri kabul etmiyor. Kendi harici braketi mevcut. Bu sebeple Intel tarafında değil fakat AMD tarafındaki anakartlardaki şu plastik aparatları sökeceğiz. Ben hızlı bir şekilde sökmeye başladım arkadaşlar.
Yıldız bir tornavida yardımıyla bu pabuçları sökebilirsiniz buradan. Şöyle görebildiğiniz gibi yerinden rahatça çıkıyor. Şu an anakartımızın üst tarafındaki montaj ayaklarını sökmüş bulunuyoruz. Elimde şu şekilde görebilirsiniz. Bunları masamda bir yere bıraktım. Ama tabii ki de sadece bu AMD anakartlardaki üst pabuçları sökmeniz yeterli değil. Hemen alt kısmında bir de backplate bulunuyordu. Görebileceğiniz gibi bu backplate'i de kaldırmanız gerekli arkadaşlar. Biz ilk önce sıvı soğutmamızı monte edebileceğimiz parçaları takacağız. Bunlar ne oluyor arkadaşlar? Kutu içerisinden şöyle görebileceğiniz gibi iki tane braket bulunuyor. Bunlardan bir tanesi süngerli olanı backplate'imiz arkadaşlar. Diğeri ise soğutucunun pompa bloğunu takabileceğimiz montaj ayağı oluyor. Peki burada aklınıza bir soru takılacak. İşte AMD için, Intel için ayrım yapmışlar. Hayır arkadaşlar. Cougar Helor 240'da kesinlikle aynı braketleri kullanıyorsunuz. Mesela farklı markalarda hem AMD hem de Intel için farklı montaj braketleri bulunuyordu. Fakat Cougar'da yok arkadaşlar. Birebir bu iki parçayı hem AMD hem de Intel soketli anakartlarda kullanabiliyorsunuz. Burada tabii ki de backplate'in hangi deliklerini kullanacağınız biraz aklınızı karıştırabilir. Bunun için kitapçığa muhakkak bakmalısınız. Bu backplate'i şöyle göstereyim sizlere. Tabii anakartımı da bir ters çevireceğim. Yönünü de karıştırmamanız için anakart ters çevirdim. Vida delikleri hemen şu kısımda. Süngerli taraf anakartınızın arka tarafına değecek şekilde konumlandırmanız lazım. Yani metali kesinlikle anakarta değmesin, yoksa kısa devre gibi sorunlara sebebiyet verebilirsiniz arkadaşlar. Yani dediğim gibi süngerli taraf anakartın arkasında olacak. Görebileceğiniz gibi toplam 4 tane uzun vida mevcut arkadaşlar. Bir de tabii ki şöyle kısaları var bunların. Bu kısalar backplate için değil. Onları sırasıyla geçeceğiz. Anakartımı yüzeyimden kaldırıyorum ilk olarak. Herhangi bir yere koyuyorum. Ve şu backplate'te AMD uyumlu deliklere göre bu vidaları yerleştiriyorum. AMD için gerekli delikler şunlardı. Görebildiğiniz gibi vidaları şu noktalardan geçireceğim ben. Montajın kolay olması için, ama tabii ki de ilk baş ters çevirin. Sonra sabit bir yüzeye oturtacağız bunu çünkü. Şuralardan geçirdim. Şöyle görün sizler de. Ve sabit bir yüzeye dikkatlice oturtmam lazım düşmesin diye vidaları elinizle tutun arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi anakart kutunuzun veya monte edeceğiniz masanın üstüne yerleştirin. Hani vidalar arka taraftan düşmesin. Backplate'i bir yüzeye sabitledikten sonra anakartınızı alıyorsunuz ve anakartınızın soket çevresindeki uyumlu deliklere göre buradaki vidaları oradan çıkartıyorsunuz. Mesela ben de biraz dengeleyeyim bakayım vidalar neredeymiş. Heh, gördüm. Bakın tüm ayarlamayı yaptıktan sonra anakartı bu plate'in üstüne oturttuğumda soket yuvalarının çevresinden vidalar rahatlıkla görünebilir hale geldi. Bu işlem tamamıyla sizlerin işini kolaylaştırmak için. İlk olarak poşet içinden çıkan plastik şeffaf renkte, beyaz renkte contalar bulunuyor. Bu contaları vidalara geçiriyorsunuz arkadaşlar. Yönü hiç fark etmiyor, onu söyleyeyim bir defa.
Sonrasında iç kısımdan dişli bir vida bulunuyor arkadaşlar. Bakın bu vidanın bir yüzeyi düz, diğer yüzeyi ise içe doğru delikli bir yapıda. Bu delikli yapı size doğru bakması lazım. Düz yüzeyi buradaki vidalara geçecek. Elinizle sıkın. Gittiği yere kadar sıkın elbette. Fakat ilk baş tam sıkmayın. Çapraz açıda vidaları bir oturtun. Yani diş yuva alsın. Yuva diş alsın. Pardon, yanlış söyledim. Sonrasında gittiği yere kadar sıkarsınız zaten. Şöyle tek tek göstereyim sizlere. Düz yüzeyini takıyorum. Delikli yüzey üstte, yani bana bakacak şekilde kalacak. Şu an backplate'imiz anakartımızın arkasına sabitlendi. Tekrardan bir çevirip göstereyim sizlere. Yani kesinlikle yerinden çıkmaz. Ne kadar sıkacağınıza da gelecek olursak, bakın sünger belli bir noktada ezildi ama çok aşırı sıkmayın. Sünger ezilip ezilip şuradaki metal anakartınıza değme yapar. Yani metalin anakartınıza değmemesine özen gösterin arkadaşlar. Backplate'i sabitlediğimiz için ana pompanın monte olabileceği braketi takmakta sıra. Bunu şu şekilde buradaki yuvaların üstüne doğru oturtuyorum. Aslında Intel için değişkenlik göstermiyor fakat AMD için bakın şurada belli bir dikdörtgen açıda vida yuvaları bulunuyor. O vida yuvaları buralara denk gelmesi lazım. Burayı denkledikten sonra ise hani demiştik ya kısa vidalar mevcut diye. İşte şu kısa vidaları bu noktalara yerleştiriyoruz ve bu braketi de bu alana sabitlemeye geçiyoruz. Yine bir yıldız tornavida yardımıyla bu vidaları sıkacağız tabii ki arkadaşlar. Tekrardan şöyle çapraz açıda sıkmaya özen gösterin. Bu üstteki montaj braketini de tamamıyla sabitlemiş olduk arkadaşlar. İşlemciyi tabii ki öncesinde oturtmanız lazımdı kolay olsun diye. Fakat ben o işlemi şu an yapacağım. Ben Ryzen 3900X işlemcimi de oturttum elbette. Fakat bu anakarttan sökeceğim için şu an bir termal macun uygulamayacağım. Fakat şunu da belirteyim, kutu içerisinden zaten termal macun ve macun sürme spatulası da yer alıyordu. Sizler muhakkak termal macunu sürün elbette. Ben söküp farklı bir anakartta test edeceğimden dolayı sürmüyorum şu an. Pompayı sabitlemeden önce elbette ki radyatörü nereye konumlandıracağınıza özen göstermelisiniz ve fanları hangi yönde radyatörü monte edeceğiniz de önemli. Bu tamamıyla biraz da sizlere kalmış durumda. Kısaca onu da sizlere gösterip kablomasını da sunacağım. Hiç merak etmeyin. Şu an ilk olarak pompayı anakartımıza monte edeceğiz. Fakat şöyle görebildiğiniz gibi boru kısmı pompanın yanında sağ tarafında bulunuyor. Cougar yazısı düz bir şekilde size bakıyor. Pompanın arka, yani şu kısmında ve alt kısmında montaj yuvaları dahil olarak sunulmuş. Yani buraya hiçbir şey takmıyorsunuz arkadaşlar. Zaten vida delikleri üzerinde bulunuyor. Bir tane üst, bir tane de yan kısmında. Burada unutmamamız gereken bir husus daha var. Burada bir jelatin daima oluyor ve bu jelatini her daim sökmeyi unutmamanız lazım arkadaşlar. Bir elinizle pompayı işlemcinizin üstüne oturtuyorsunuz ve buradaki braketteki vida yuvasına doğru sabitliyorsunuz arkadaşlar. Kutu içeriğinde şu şekilde bir vida çıkıyor bakın.
Ucu hemen yıldız tornavidalı, alt kısmı dişli. Bunu pompanın buradaki deliğine önce oturtmanız lazım elbette. İlk önce bir tarafını hafiften sıkın arkadaşlar. Ben de bir yandan sıkayım, sizler de görün. Bir dakika, deliği sabitleyeceğim. Şu an diş aldı. Sonuna kadar sıkmayın elbette. Hemen arka kısmına geçin. Arka kısma geçtim ve arka kısmından da tekrardan hafiften diş aldırıp tamamıyla sıkacağım. Çünkü tek tarafı kalkma yapabilir, sorun oluşabilir. Bu sebeple daima yavaş yavaş sıkıp sıralı olarak tamamıyla sıkıştırmaya özen gösterin arkadaşlar. Evet, bu kısmı da gördüğünüz gibi diş aldı ve tamamıyla sıkacağım. Ne kadar sıkacağını size kalmış durumda değil çünkü vida yapısından dolayı bakın sıksanız da daha ileri gitmeyecek arkadaşlar. Aynı işlemi arkası için de yapıyoruz ve pompamızın montajını da tamamlamış oluyoruz. Şimdi ise sıra hem pompamızın hem de fanlarımızın kablomasında. Pompadan iki tane kablo çıkıyor arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi RGB LED kablosu, diğeri ise pompanın çalışması için hız kontrol kablosu. Bunu ilk olarak anakartınızın CPU fan veya varsa pomp fan girişlerine takmalısınız. Ben tabii ki şu an görmeniz için herhangi bir CPU fan yuvasına takıyorum. Bu 3 pinli bir kablo. Fanlarda 4 pinli PWM hız kontrol kablosu bulunuyor. Fakat pompa için buna gerek yok arkadaşlar. 3 pinli yine hız kontrol sağlayabiliyor pompamız için. Şimdi bir de fanlarımızı monte edip RGB'lerini nasıl bağlayacağınızı göstereyim. Fanımızın toplam 2 tane 4 pinli hız kontrol kablosu bulunuyor arkadaşlar. Ama bazı kişiler işte anakartta çok PWM fan çıkışı bulunmadığından dolayı bir çoklayıcı var mı diye soruyorlar kutu içeriğinde. Cougar bu soğutucunun içerisine şu şekilde 3 fan takabileceğiniz bir çoklayıcı eklemiş arkadaşlar. Bu çoklayıcının gördüğünüz gibi bir ucu erkek konnektör, diğer ucu ise dişi konnektöre sahip. Buradaki dişi konnektörlere fanların erkek konnektörlerini takmanız lazım ilk baş. Hızlıca ben şöyle takayım. Dilerseniz buraya bir fan daha ekleyebilirsiniz elbette. Fanları çoklayıcıya taktıktan sonra bu ucu dilerseniz CPU fan, dilerseniz de sistem fan çıkışına takabilirsiniz. Ama elbette ki CPU fan çıkışına takıp işlemci ısısına göre otomatik çalışmasını sağlamak daha mantıklı. Sıra geldi elbette ki RGB kontrolcüsüne. Yine oldukça büyük boyutlu dikdörtgen formda bir kontrolcü bulunuyor. Üstte Cougar yazısı eklenmiş. Fan ve RGB LED bağlantı noktaları birbirinden ayrı. Fanın kablosundan göstereceğim sizlere. Şu şekilde bir kablosu bulunuyor. Buradaki kabloları dilediğiniz noktaya takabilirsiniz. Mesela ben örnek olsun diye takacağım iki tanesini. Şöyle direkt hızlı bir şekilde takmanız oldukça kolay. Diğerini de takayım. Çünkü pompada da vardı bir tane bu RGB kablosundan.
Bunu da takıyorum. Pompanınki de neredeydi? O da şuradaydı. Bunu da aldım ve toplamda 3 kablo takmış olacaksınız. Fakat pompadan çıkan gördüğünüz gibi 4 pinli bir soket. Bunu en baştaki LED girişine takacaksınız arkadaşlar. Bakın şöyle görün. Çünkü diğer yerlere soket konnektörü uymaz arkadaşlar. Pompanınkini LED girişine, fanlardaki RGB bağlantıları ise fan yazılı bölgeye takmanız lazım. Ama bu kutuya bir de güç vereceksiniz. Bu power girişine kutu içerisinden çıkan SATA kablosunu monte etmelisiniz. Bir ucu güç kaynağından çıkan SATA güç bağlantısına takılacak. Diğer ucuysa konnektörlü yapıda bu noktaya bağlanacak. Bunu da hızlıca takayım. Hani sizler de görün, şu şekilde bağlıyorsunuz ve SATA ucunu güç kaynağındaki SATA bağlantısına takıp bu kontrolcüye güç verebiliyorsunuz. Ama burada ikinci bir soru işareti aklınıza takılacak. Ben bu kontrolcüye ve kumandaya mı mahkum kalacağım diye. Hayır elbette arkadaşlar. Bu SATA güç bağlantısının yanında M-in diye bir konnektör girişi daha bulunuyor. Yani motherboard in diye geçiyor. Eğer anakartınızda bir RGB LED bağlantısı varsa ve yazılımsal olarak anakartınızdan kontrol etmek istiyorsanız orası için de bir kablo sunulmuş sizlere. Bu kablonun bir ucu beyaz konnektöre sahip. Sizler de şöyle görün. Bu konnektörü buraya bağlıyoruz. Hızlıca bunu da monte edeyim, sizler görün. Yani motherboard in girişine kablomuzu takmış bulunuyoruz. Diğer ucunda ise şöyle görebildiğiniz gibi 3 pinli adreslenebilir bir header dediğimiz başlık yer almış durumda. Bunu da anakartınızdaki RGB LED girişine takmanız yeterli. Bunda da hızlıca örnek vermem gerekirse bakın anakartta bir adet 5 volt RGB LED bağlantısı, bir de 12 voltluk RGB LED bağlantısı bulunuyor. Ama her anakartta bu yok elbette arkadaşlar. Ok noktası artı ucudur. Yani 5 volt yazan yere gelecek arkadaşlar. Anakartınızdaki uygun yere doğru bu kabloyu takmak oldukça basit. Ve bu bağlantıyı da yaparsanız eğer hem fanları hem de pompanızın RGB LED'lerini anakartınızın yazılımından da kullanabilirsiniz. Montaj bu şekildeydi. Şimdi canlı test kısmımıza geçelim. Montaj rehberi görebildiğiniz gibiydi. Canlı performans testini yapacaktık fakat maalesef orada mikrofonumuzu takmayı unutmuşuz arkadaşlar. Kameraya takılı olan alıcıdaki kablo yerine tam oturmamış ve orada bir sıkıntı yaşadık. Kusura bakmayın. Bu sebeple Allah'tan ekran kaydını yapmışım. Ekran kaydı üzerinden sizlere tarif edeceğim bu soğutucumuzun performansını. Sistemde kullandığımız işlemci AMD'nin Ryzen 3900X işlemcisi, oldukça güçlü bir işlemcidir bu. Kullandığımız anakart Asus'un yeni B550 ROG Strix arkadaşlar. İşlemcimiz 41.25 ila 41.5 GHz frekans aralığında tam yükte çalışabiliyor. Eğer düzgün bir soğutma performansı sağlayamasaydı bu Cougar Helor maalesef burada tam yük altı frekanslarımız gerileyebilirdi. Ama oldukça güzel frekanslarda tam yükte çalıştırabiliyor arkadaşlar.
Sistem boştayken aldığımız ısı değerini HWiNFO yazılımında görebileceksiniz hemen sağ tarafta ve dediğim gibi bu sıvı soğutma ile 3900X işlemci boşta 33.8 derecelerde çalışabilmiş. Bu da gayet güzel bir değer arkadaşlar. Tam yükte aldığımız ısı değerine bakacağız ama testimin ne kadar süredir çalıştığını sizlere göstereyim elbette. Yine HWiNFO yazılımının en alt kısmında yaklaşık 33 dakikadır testimin devam ettiğini sizler de görebileceksiniz arkadaşlar. Tam yükte verdiği ısı değeri ise 72.3 derece arkadaşlar ve bunu 30 dakikalık bir testte stabil bir şekilde sağlayabiliyor bu soğutucu. İşlemci testimin hala devam ettiğini ve yük altında işlemcinin TDP değerinin 132 wattlara ulaştığını da alt kısımda bilerek gösterdim sizlere. Yani tam yükte 3900X işlemciyi 72.3 derecede rahat bir şekilde soğutabiliyor. Sonrasında bir de fanlarımızın ve pompanın hangi hızlarda, hangi dönüş hızlarında çalıştığını yine Asus'un yazılımı üzerinde gözlemledim. Fanlar en yüksek 1800 RPM'de çalışıyor olarak yazılmış kutu içerisinde. Fakat yazılımda en fazla 1760 RPM'leri gördüm en fazla. Genelde bu da artı eksilik bir kayıp değerinden kaynaklı. Tabii anakartınızın burada PWM fan çıkışını ne kadar beslediği de önemli. Ben her iki fanı tek bir çıkışa taktığımdan dolayı beslemede biraz kayıp yaşamış olabilirim arkadaşlar. Pompamızın hızı ise kutu üzerinde zaten 2750 yazıyordu. Programda aldığım değer 2730 RPM'di. Bu da rakiplerden yaklaşık 250 RPM daha fazla. Çünkü genelde kapalı sistem sıvı soğutmaların pompaları 2400-2500 RPM aralığında oluyor. 2750 RPM aralığında bir pompayı ilk defa gördüm diyebilirim. Evet, Cougar Helor 240'ın hem montaj rehberini hem de performans testlerini gördük arkadaşlar. Genel bir değerlendirme yapacağız elbette. Sunduğu performans şahsen 360 milim radyatörlere bile kafa tutuyor diyebilirim. Ama bunun sebebi nedir? Genelde rakiplerde kullanılan pompa gövdesi biraz daha düşük profile sahip oluyor. Fakat Cougar burada hem bir akış göstergesi eklemiş hem de gövdeyi yüksek tutmuş. Bu sayede hacimsel olarak daha fazla sıvı mevcut bu radyatörümüzün içinde. Aslında radyatörümüzün değil, pompa gövdesinin içinde. Bu da daha fazla sıvı yardımıyla soğutma performansına katkı sağlıyor. Ayrıca pompanın çalışma RPM aralığı ise yine rakiplerden yaklaşık 200-250 RPM biraz daha fazla. Bu da sıvının radyatörden daha hızlı bir şekilde döngüye sahip olup soğutma performansında yine bir artı etken oluşturuyor arkadaşlar. Artı yönünde soğutma performansı olsun, boyutu olsun, görselliği olsun her yönü çok güzel olmuş. Fanların performansı da çok güzel, statik basınç oranı çok yüksek fakat ses noktasında gerçekten ciddi manada çok yüksek ses oluşturabiliyor. O kısmında eksi puanımı vereceğim. Biraz daha sessiz bir fan tercih etmeleri bu noktada benim için önemli arkadaşlar. Likidinin değiştirilmesi hepimiz için en büyük artı ve çok da zor değil arkadaşlar. Hemen yan tarafında bulunan tıpa yardımıyla o kısımdan likit eklemesi yapabiliyorsunuz. Uzun vadede gerçekten sıvısını değiştirip performans ömrüne de ömür katmış oluyorsunuz.
Fiyat noktasına da gelecek olursak ne kadar olduğunu şu an tam net bilmiyorum. Çünkü bazı yerlerde 1200, bazı yerlerde 1400, bazısı 1700 TL'ye koymuş ama takribi bunu ortalarsak 1400 TL civarında olduğunu belirtebilirim. Yine dediğim gibi net emin değilim çünkü doların ne zaman hangi kurda artacağını bilemiyoruz arkadaşlar. Ben yine bulduğum en uygun fiyatlı linki video altına muhakkak ekleyeceğim elbette. Çok performanslı, çok güzel bir ürün olmuş. Likit değişimi en büyük ve öne çıkan özelliklerinden bir tanesi. Dediğim gibi tek eksi puan verdiğim nokta fanlarının sesli çalışması arkadaşlar. Gövde kısmı biraz büyük fakat montajı da çok da zor değil. Zaten sizlere rehberi de o yüzden sundum deyip videoda burada son veriyorum arkadaşlar. Bir de Cougar'ın farklı bir 240 mm radyatöre sahip sıvı soğutması mevcut. Onu da önümüzdeki ay inceleyeceğim. Dört gözle beklemenizi öneriyorum ve şimdiden kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın deyip videoma son veriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.